<laughs> Yapma hayır topu bırak şimdi ona Abi frikiyi ben kullanacağım hmm. tamam mı? Tamam sen kullan canımın içi Haydi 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 biraz daha küfredin, edin haydi Hayırdır oğlum sana ne hareket yapın lan bizimkilere Ne yapmışım oğlum Seni gömerim buraya ya gergedan kafası geri çekilin biraz Bak Mert bana bak bırak başlasın Tamam hocam dinle bir Bak Mert başlayacak E haksızlık bu İşte bile sen gelme Onur Aa bu benim banyo havlu değil mi lan Onlara hiç sarı vermiyorsun. Olmaz abi. Her boka sarı mı vereceğim Mert? Bize gelince de öyle mi? Öyle öyle. Öyle diyorsun yani değil mi? Aynen öyle. O zaman sizin maçla alakanız yok. Aslanım benim. Yatıyor. <laughs> Abi ne yapıyorsun kurban olayım ya. Kendini orada bilerek attın Arda. Arda valla senden hiç beklemezdim. Bir dakika bir dakika abi. Bak ben içeriye koşu yaparken Ayağını sert şekilde düşürdün beni. Ne? Sen düşürdün beni. Oğlum ben ayağına bile dokunmadım. Hocam kramponumun parasını kim verecek şimdi? Krampona değil topa müdahaleydi. Topa mı? Evet bildiğimiz top. Of ya babama ne diyeceğim ben şimdi. Hepsi senin yüzünden hocam. Oğlum ne oluyor bu akşam bana? Biri uyandırsın beni. Altay boş ver takma kafanı lo. Üç günlük dünyada dört gol yedin. Sakin ol be. Tamam siz geçin hocam. Sen neyi çekiyorsun amına?